Mavi Gömlek'ten selamlar, ben Karayel. Bugün sizlere FIFA 17 demosunda maç süresini nasıl uzatabileceğinizi göstereceğim. Bunun için size iki adet yöntem sunuyorum. Bir tanesinde benim hazırlamış olduğum dosyayı indirip gerekli yere kopyalıyorsunuz. Diğerinde ise dosyayı manuel olarak kendiniz değiştiriyorsunuz. Öncelikle kendiniz nasıl değiştirmeniz gerektiğini göstereyim. FIFA 17 demo kısa yolumuz burada. Bu kısa yola sağ tıklayıp dosya konumunu aç diyoruz ve FIFA 17 ile demosunun yüklü olduğu klasöre geldik. Burası demomuzun yüklü olduğu yer. Burada data diye bir klasör var. Data klasörünün içinde local.ini diye bir dosyamız var. Bu local.ini'yi sağ tıklayıp düzenle dediğimizde not defterinde açılıyor. Normalde sizde bu dosya şu şekildedir. Şu üstteki iki satır yok. Şu şekilde FIFA Demo 1 diye başlar sizdeki dosya. Bunu değiştirmek için local.ini dosyasının en üstüne size açıklamada verdiğim kodu yapıştırıyorsunuz. Bu kod ne anlama geliyor? Half length 6, AI setting half length 6. Bu devre süresi anlamına geliyor buradaki kodlar. Yani bir devre normalde 4 dakika, pardon, maç süresi 4 dakika normalde FIFA'da. Biz bunu ayarlayarak bir devre süresini 6 dakikaya çıkarmış oluyoruz. Buradan bu kodu kopyalıyoruz. En üstte Enter'a basıp satır alta getirerek bu iki satırı en üstüne gelecek şekilde yapıştırıyoruz. Şimdi siz dilerseniz bunu 10 da yapabilirsiniz. Ama ben tavsiye etmiyorum çünkü sanırım her ne kadar süre uzasa da oyuncular sanki maç 4 dakikaymış gibi yoruluyorlar. Bu yüzden çok fazla yorulacaklardır süreyi uzun yaptığınızda. Ben kendim 6 yaptım. Siz de 6 yapmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde ayarladıktan sonra dosyamızı kaydediyoruz ve kapatıyoruz. Bu kadar işlemimiz. Eğer bu dosya değiştirme işlemiyle uğraşmak istemiyorum diyorsanız ben size hem 6 dakikalık versiyon için hem 10 dakikalık versiyon için 2 adet farklı local.ini dosyası hazırladım. Vermiş olduğum linkten mavigömlek.tv sitesi üzerinden indirdiğiniz local.ini dosyasını dilerseniz 6 dakika, dilerseniz 10 dakika olmak kaydıyla indiriyorsunuz ve datanın içindeki local.ini'ye yapıştırıp değiştirmeyi onaylıyorsunuz. Yapmanız gerekenler bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi oyunlar diliyorum demoda. Bu arada FIFA 17 çekilişimize de katılmadıysanız hala katılabilirsiniz. Çekilişimiz devam ediyor. Çok kısa bir süre kaldı oyunun çıkmasına. Bildiğiniz gibi oyun çıkmadan 3 gün önce çekilişimizin sonucunu açıklayacağız. Umarım gerçekten isteyen ve hak eden biri kazanacak oyunu. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.